O ülkenin gelişimi eğitimde ama araştırmayla birlikte zenginleştirilmiş bir eğitimde, yani dolayısıyla araştırma bileşeni olmayan sadece diploma vermeye yönelik bir eğitim sistemiyle ayakta kalabilmesi mümkün değil. Rekabet çok fazla. Ee, işte yeni dijital araçlarınla birlikte gerçekleştirilmesiyle birlikte o yüzden e, o üniversitelerin araştırma boyutunun gelişimi önemli. O yüzden biz de e, TÜBİTAK'la e, Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın himayesinde TÜBİTAK'la Milli Eğitim Bakanlığı olarak, e, K K T C Milli Eğitim Bakanlığı olarak bir anlaşma imzaladık. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki YÖK'ün tanımış olduğu, Yükseköğretim Kurulu'nun tanımış olduğu üniversitelerin öğretim üyeleri TÜBİTAK'taki desteklere başvurabiliyorlar artık. Yani dolayısıyla bu önemli bir gelişim noktası.
Çok güzel. Evet.
Çünkü oradaki öğretim üyelerinin TÜBİTAK'ın tabii altmış yıllık bir kurumsal deneyimi var. Evet. Bu sadece bir maddi anlamdaki kaynağın ötesinde doğru projelerin e, aynı zamanda da hem değerlendirilmesi hem de izlenmesi noktasında.
Know-how transfer.
Tabii bizim buradaki önceliğimiz e, bizim devletimizin bize söylediği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için şu öncelikli alanlar var. O öncelikli alanlardan gelecek olan projeler desteklenebilir diye. Dolayısıyla e, şu an bu anlamda yeni bir anlaşma imzalandı. Bu hafta da Meclis Başkanı Kuzey Kıbrıs hmm. Türk Cumhuriyeti'nin yine kurumumuzu ziyaret etti. Geçen hafta Bakanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeydi. Yani gerçekten geçmişteki ilişkilerin boyutu bir üst düzeye taşınıyor. O üst düzeyde o adanın varlık gücü eğitim adası noktasında daha fazla araştırmayla birlikte zenginleştirilmiş bir eğitim noktasında ilerlemesi için ben bizim de katkımızın bu anlamda ve orada bulunduğum süre içerisinde